Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Oo, başka bir şey yok.
Kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Sade o.
Tabii.
Neden?
Ne, ne, nedeni mi var?
Neden o? Neden o? Pahalılık yaptığı için mi o?
Sen
Git Allah'ını seversen sen mısın nesin?
Aa!
dur dur.
Manyak mı ne?
Arkadaşın değil mi ablam?
Her tarafa
He?
Arkadaşın değil mi?
her tarafa pahalı.
Niye bağırıyorsun?
Halamın kızı.
Niye bağırıyorsun? Herkes her tarafa pahalılık yapıyor.
Kız yürü Allah'ını seversen onun sayesinde şeyler.
Sen Özgür Özel mi Erdoğan mı?
Daha adam ne yapacak ya adıyla sanıyla Tayyip Erdoğan.
Da.
Allah ömür versin.
Siz teyze? Özgür Özel.
Kız yürü Allah'ını seversen salak salak.
Bak öyle diyor, Özgür Özel diyor.
Ne diyor?
Özgür Özel diyor. Dünya lideri diyor.
Oo bir tane bir tane.
Bak dünya lideri diyor.
Allah ömrüne ömür kata.
Hayır, Özgür Özel için söylüyor.
Kız yürü Allah'ını seversen.
Bırak Recep Tayyip Erdoğan.
Bu onu tutuyor.
Sen teyze?
Ben
Bu C H P'ci.
E niye C H P'li?
Komünistleri tutuyor.
Neden tutuyor?
P K K'ları tutuyor. Vallahi vuracağım sana.
Dur ablam, vurma.
Vallahi vuracağım.
Niye vuruyorsun abla?
Geberesice. He?
Niye vuruyorsun?
E ne işi var başkalarına? Tayyip Erdoğan'ı
E kuzen,
ne
tutmuyor.
kuzen değil mi o?
oldu? Kocan emekli etti diye mi Tayyip Erdoğan'ı tutuyor?
Kızım adam daha ne yapacak?
Dur teyze.
Daha ne yapacak adam?
Bizi, hadi biz kavga edeceğiz bugün.
Yok ya, etmeyin, ne diyorsun?
<laughs>
Daha ne yapacak adam?
Kuzen değil mi?
Manyak mısın sen?
Kız bağırma, kız sus lütfen.
Teyze. Tamam teyze, sağ olun.